Ki bu olay olmadan önce de gerek cezaevi yönetimiyle, gerek başsavcımızla, gerek Sayın Adalet Bakanımızla görüşerek bütün mahkumlarla gerekiyorsa bir ay süreyle, bir buçuk ay süreyle açık görüş yapılması konusunda mutabakat sağladık.
Kamera çek Mehmet.
Dünden itibaren herkesi yakınlarıyla görüştürdük mahkumları. Görüşme imkanı sunduk. Şu anda durum gerçekten sakin. Hiçbir mahkumun içeride sağlık sorunu bulunmamaktadır. Durum sakindir. Görüşmelerini de sağlayacağız. Ama benim ricam cezaevinin önünde toplanmamaları. Bir tek problem buradaki birbirimizi heyecanlandırmaktan başka bir şey değil. Her şey kontrol altında. Mahkumların sağlığı iyi. Tekrar ediyorum. Herhangi bir içeride çatışma, problem yok şu saat itibariyle.
Şu an sükunet var.
Peki çıkalım. Var mı bir şey arkadaşlar?
Teşekkür ederim.
Say Bir dakika dur. Seninle ayrı konuşalım. Tamam mı arkadaşlar?
Sayın Valim, firar etmeye çalışan şahıslar vardı.
Hayır, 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 hayır.
Nasıl başladı bu yangın? Hangi koğuşlarda çıktı?
Şimdi arkadaşlar, çocuk koğuşunda görüşmelerini sağlayacağız.
Peki bir yaralanma söz konusu mu bu yangın nedeniyle?
Ha, hayır, on dört kişiyi hastaneye sevk ettik. Bir kişi yoğun bakımda, onun dışında hepsi sağlık durumları çok iyi. Takiplerini yapıyoruz.
Hastaneye sevk edilenler çocuk mu, diğer mahkumlar mı?
Çocuk değil, büyükler benim bildiğim kadarıyla.
Peki burada, evet, burada yapılan anonslardan...
Benim bildiğim Tüm bunlar zaten geçmişten beri hem sivil toplum örgütleri tarafından, hem meslek odaları tarafından, hem kamu görevlileri bağlıyordu. Yapılmaya da devam edilecektir. Sıcaklar biliyorsunuz yeni bastırdı Urfa'da. Ne gerekiyorsa yapacağız. Kimse bundan şey olmaz.
Peki son olarak şu bilgiyi de bir kez daha teyit edelim. Biri ağır, on dört kişi yaralı bu olayda.
on üç.
on üç.
Bir, bir, biri e, yoğun bakımda diyelim. Şu anda aldığım bilgiye göre. Bir kişi yoğun bakımda, on dört kişi sevk ettiğimiz var. Onun dışında da tansiyonu düşen, e, şekeri yükselen mahkum veya gardiyan görevlilerimizden olanlar var. Ayakta tedavi oluyorlar. Onlar da kontrol altında.
Peki yoğun bakımdaki olan mahkum e, acaba dumandan mı etkilendi, niçin yoğun bakımda?
Sanırım dumandan. Sanırım dumandan.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum. Benim ricam, her şey kontrol altında. Mahkumlarımızın sağlığı yerinde. Cezaevinde şu anda asayiş temin edilmiş durumda. Mahkumların da arzusu yakınlarının kaygılanmamasıdır. Cezaevinin önünde birikmemesi, toplanmamalarıdır. Tansiyonun daha da artmamasıdır. Bunu el birliğiyle hep beraber yapabiliriz diye düşünüyorum.
Sayın Valim, e, yoğun bakımdaki
Takip ediyorum. Sizden rica ediyorum. Dağılın. Şu an inceliyoruz. İnceleyeceğiz.
Bir baz, baz istasyonu kaydı bir buçuk ayda geliyor.
Ben yaklaşın bu cezaevinden, bu cezaevinden yaklaşık
Dört aydır gelmemiş ya. Dört aydır baz istasyonu kaydı gelmemiş. Bizim bir mahkumumuz var, altı ay ne mahkeme gördü ne. Bu, bu adalet, bu adalet.
Bakın. Bir şey söylüyorum bakın.
Cezaevinden yaklaşık
Güzel kardeşim bakın. Ben yarın akşama kadar sizi dinlemeye hazırım. Sakin olun. Sakin olun. Lüzumsuz işlere izin vermeyelim. Bir şey yok, havaya atışacağız. Sıkıntı yok. Hadi dağılın. Hadi dağılın. Gelin bana konuşalım yarın.